Bilera Kampüs'e hoş geldiniz. Bu dersimizde Osmanlı Devleti birinci Murat dönemi hakkında bilgiler öğreneceğiz. Karakterlerimiz: Murat, Rumelili Beyler, Şahin Lale, Kazı yapan askerler, Kara Halil, Haç Kolyeliler, Sırplar, Miloş. Murat, dünya mutfaklarının yarıştığı bir yemek yarışmasına girer. Yemek olarak Hünkâr beğendiği seçer ama yemekler kişiye ait olması gerektiği için yemeğe başka bir isim bulması gerekir. Hüdavendigar ve Hünkâr adı arasında kalır. Bu sırada jüriler yerini alır. Jüride Manastır'dan gelen Rumelili Beyler ve Beylerbeyi Şahin Lale vardır. Deftere kayıtlar tutulur, yarış alanını belirlemek için kazı yapan askerler vardır. Çanları Kara Halil çalar ve yarışma başlar. İki çeşit ocak vardır. Biri yeni bir ocak, diğeri acemi olanlar için kurulmuş bir ocaktır. Murat, yeni ocağı seçip yeni ocakta çeri domateslerini pişirmeye başlar. Edirne'de sazlı bir dereden topladığı bulgurları yemeğe ekler. Osman dedenin ağacından topladığı ebe gümecileri de yemeğe ekler. Biraz aslan pençesi koyduktan sonra son olarak fil şeklindeki yağlıkla da biraz yağ ekler. Rakiplerinden haç kolyeliler, bir Sırp sandığı getirip, içinden bir yazan rakamı masalarına yapıştırarak birinci olacaklarını ima ederler ve adeta Murat'a meydan okurlar. Murat,
Meydan okumak öyle olmaz, sıkıyorsa Edirne'ye gelin orada kapışalım.
dediğinde geri çekilip yeni plan yapmaya başlarlar. Bu kez Sırplar çimen çıkarıp Murat görmeden yemeğine katmaya çalışırlar ama Murat bunu fark eder ve adeta çimen savaşı yapılır. Sırplar bunda da başarısız olur. İçlerinden biri lazer tutarak işaret verir ve yine haç kolyeliler toplanır. Bu kez amaçları su doldurdukları kovayla yemeğe su ekleyip Murat'ı yenmektir ama Murat bunu fark edip elindeki topu birinci kovaya atar. Birinci kova diğerlerini de devirir ve yine galip gelir. Yemekler nihayet bitmek üzeredir. Bu sırada piliç yapan Miloş adlı yarışmacı Murat'a çelme takıp düşürür ve Murat yarışmadan çıkarılır. Karşımıza ilk olarak yemek yarışmasında yarışan Murat çıkmıştı. Murat Hünkâr beğendi yapacaktı ama isimler kişiye özgü olması gerektiği için Hüdavendigar ve Hünkâr isimleri arasında kalmıştı. Birinci Murat, Hüdavendigar ve Gazi Hünkâr olarak da bilinir. Jüriler Manastır'dan gelen Rumelili beylerdi. Birinci Murat döneminde Manastır merkezli Rumeli Beylerbeyliği kurulmuştur. Bir diğer jüri ise Beylerbeyi Şahin Lale'ydi. İlk Beylerbeyi Lala Şahin Paşa'dır. Deftere kayıtlar tutuluyordu. Birinci Murat döneminde defterdarlık kurulmuştur. Yarışma alanının çevresini kazan askerler vardı ve çanları da Kara Halil çalıyordu. Birinci Murat döneminde kazaskerlik kurulmuştur. Çanları çalan Kara Halil ile Çandarlı Kara Halil Paşa'yı karşıladık. İlk kazasker ve tayin edilen ilk sadrazam Çandarlı Kara Halil Paşa'dır. Biri yeni diğeri acemi olanlar için kurulan iki ocak vardı. Murat yeni ocakta çeri domateslerini pişiriyordu. Birinci Murat döneminde Yeniçeri Ocağı ve acemi olanlar ocağı kurulmuştur. Edirne'de Sazlıdere'den topladığı bulgurları yemeğe ekliyordu. Edirne'de, Bizans ve Bulgarlarla Sazlıdere Savaşı yapılmış ve mağlup edilmiştir. Osman dedenin ağacından ebe gümecileri de yemeğe ekliyordu. Dede ve ağaç kelimelerini dede ağacı, ebe gümeci kelimesini gümülcineyi çağrıştırması için seçtik. Ayrıca yemeğe fil şekilli yağlıktan yağ ekliyordu. Burada dikkat etmemiz gereken Filipe'yi karşıladığımız fil kelimesi. Dede ağaç, Gümülcine ve Filipe, Osmanlı topraklarına katılmıştır. Aslan pençesi otunu da yemeğe katıyordu. Birinci Murat döneminde ilk kez pençik sistemi kullanılmıştır. Yarışmada ilk kez haç kolyeliler, Sırp sandığı getirip içinden bir rakamını çıkararak Murat'a meydan okuyordu.
Haçlılar ile bin üç yüz altmış dörtte ilk Osmanlı-Haçlı Savaşı Sırp Sındığı yapılmış ve Haçlılar yenilgiye uğratılmıştır. Murat da onlara meydan okuyor ve Edirne'de kapışmayı teklif ediyordu. Sırp Sındığı Savaşı sonrası başkent Edirne olmuştur. Bu kez Sırplar Murat'ın yemeğine çimen atmak istiyorlardı ama Murat bunu fark edip engel oluyordu. Sırplarla Çirmen Savaşı yapılmış, Sırplar yenilgiye uğramıştır. Birisi lazerle işaret ederek haç kolyelileri yeniden topluyor ve kovayla yemeğe su katma planı yapıyorlardı. Murat bunu da fark edip birinci kovayı top atarak deviriyordu. Lazer ile Sırp Kral Lazar'ı karşıladık. Kovayla su katma ve birinci kova ifadeleriyle birinci Kosova çağrışımını yaptık. Sırp Kralı Lazar Haçlıları yeniden toplamış, birinci Kosova Savaşı yapılmış ve savaşı Osmanlı kazanmıştır. Murat'ın top atma detayıyla verdiğimiz bilgi ise şu. Osmanlı ilk kez birinci Kosova Savaşı'nda top kullanmıştır. Piliç yapan Miloş isimli kişi Murat'a çelme takıp yarışmadan attırıyordu. Piliç yapan Miloş ile Miloş Obilić'i karşıladık. birinci Murat, birinci Kosova Savaşı sonrası Miloş Obilić tarafından öldürülmüştür. Videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşçakalın.